O gün de ıspanak yapmışlar, koydular önüme. Ben de dedim ay dedim böyle yemeyin ben ta anasını avradınız. Sonra bir şey oldu, böyle bir sessizlik oldu orada. Ha, ne diyor lan bu çocuk falan oldu.
Bugün 3 Haziran Salı. Dün 2 Haziran'da spor yapmaya başladım düzenli olarak. Ve bundan sonra artık her gün vlog attığım gibi her gün spor da yapıyor olacağım.
Makarna. Bu sefer soyalı yiyorum.
Aa, soyanın tadın testini yapsana. Gibi bulacağına eminim.
Ya.
Hadi soyanın tadın testi.
Evet.
Soyalı bayağı kötü. Ben hiç sevmiyorum. Çünkü soyası tatlı.
Ben anladım şimdi ne demek istediğini. Ben şimdi anladım. O soya soya değil. Nar ekşisi gibi. Kötü. Puanım 3.
Benden yiyebilirsin.
Hem diyetteyim zaten, yememiş olurum hani. Birkaç kaşık ona alalım.
Her yerim ağrıyor. Kamera çan. Hi. Hoş geldiniz. İyi ki doğdun şişi. İyi ki doğdun şişeda. Danslı bir dilek dile, danslı. Evet. Allah'ım bir sene sonra master olayım. Nice. Üfle, üfle. Üflemeye yeter. Bunun şerefine Şuda tek yapıyor. Hey! What's mean interesting? Ha, because I'm using so much steps and upper steps like that.
House.
It's house, yeah. Varmış. Sen şeyi yap. Anladın demek istediğimi? Bana atıldığında kaçırdık. Anlaştık mı? Hem sen de yorulmamış olursun.
Tamam, atarım sana. En güzel doğum günü derste kutlanan doğum günüdür.
Şüheda Hanım, derste doğum gününüz kutlandı.
Evet.
Nasıldı?
Doğum günüm ve dans sınıfımın bağdaştırılması. Evet, bayağı ince bir hareket. Zaten yanaklarım kıpkırmızı oldu. Güzeldi, çok güzeldi. <laughs> Kestik.
Buralar sansür bip diyor.
Eren'e Togo denetmemiz lazım.
Evet, sahil.
İzmir'in nesi meşhurdur?
Boyoz, İzmir bomba, Çiğdem, gevrek.
Bayoz. Hayatımda hiç sıcak bayoz yemedim.
Bayoz.
Bayoz mu boyoz mu?
Boyoz.
Boyoz, pardon boyoz. Dedikodu yapıyorlar o yüzden.
Dedikoduyu az daha dedikoduyu şey yapıyorlar.
Az daha dedikodu yakaladım.
Dersi yanlışlıkla hızlı video çekmiş.
Hayda.
Artık telefonlarına timelapse'ler çekiyor ama gündelik.
Kullanmasın. Story atan erkek erkek değildir.
Bu bir tavuk pilav yemeye gidiyor.
Japonya'daydı değil mi? Sesli sesli yemek.
Aslında bu bir tık yalan bir bilgi. Noodle'ı yiyebilmek için yapman gerekiyor ve ses çıkıyor. Evet. Ama bir yandan da aşçın karşıdaysa bir tık respect atmış oluyorsun bazı zamanlar. Ama %80'i yalan bir bilgi bu. Yapa yapa aslında iştahlı yiyor demek.
Tamam da.
Ben gidiyorum. Buradan sonrası Batu'ya emanet. Sonraki bölümlerimde görüşürüz. Hoşçakalın. Kestik. Buraları kes Batu. Buraları kes. Video bitti.